Şimdi bak, birinde tüketici kredisi, ben gidiyorum diyorum ki bir araba satan firmaya, diyorum ben araba almak istiyorum. Diyor ki devlet üçte birini siz ödeyeceksiniz. Üçte ikisini de kredi kullanmanıza B D D K müsaade ediyor diyor. Tamam. B D D K müsaade ediyor diyor. Tamam diyorum. Peki üçte birim var diyorum. Diyor ki kalan üçte ikisini yüzde iki nokta sekiz faizle diyor. Ne diyor? Faizle. Gidiyorum katılım bankasına. Diyorum ki ben araba alacağım. Katılım bankası diyor ki devlet diyor ki üçte birini siz, üçte ikisini biz vereceğiz. Tamam diyorum. Üçte birim hazır diyorum. Katılım bankası bana diyor ki bizde kar payı vardır diyor. Bizim kar payımız yüzde iki nokta dokuz diyor. Kredi sekiz demişti, bu dokuz dedi. iki nokta dokuz dedi. Bak biri faiz hesabıyla pazarlığını faiz olarak yaptı. Öbürü kar payı olarak yaptı. Fıkıh sözleşmede geçen kelimelere muhatap alır. Akit. Biri paranın faizinin hesabını yapıyor. Diğeri kar payının. Teklif bu. Bu caiz kılıyor. Kim ne derse desin. Dinen Türkiye'de kredi kullanmak isteyen ama faiz kelimesinden ürken, kaçan kardeşlere rahmetli Özal zamanında getirilen bir sistem bu. Ve bu sistemde bu bankalar, katılım bankaları direkt para vermiyor. Ürün alacaksınız, siz buluyorsunuz ürünü. O sizin adınıza parasını ödemesini yapıyor. Gel diyor şimdi bu artık benim, ondan çıktı. Nasıl ödeyeceğim bana? beş bin, beş bin, beş bin, otuz altı ay vade sabit. Tamam diyor. Dinen bu caiz.